Selamünaleyküm arkadaşlar, kardeşler, dostlar. Yeni bir kutu açılımı yapacağız bugün. Acaba bu kutuda ne var diyeceğim ama videonun başlığına zaten kutunun içinde ne olduğunu yazmışımdır muhakkak. Şimdi açıyorum. 1, 2, 3. Evet. Bu tabanca hangi tabanca? Retay Desert Eagle'ın uzun modeli olan Eagle LU modeli. Mevzuya bakın. Öyle bir şey yok. Bunu taşımak için yanınızda bir tane daha adam gezdirmeniz lazım. Değil mi Ekrem?
Aynen.
Ama güzel mi? Güzel. Adamlar elinden geldiğince hafif olsun diye uğraşmış, ilgilenmiş. Yapmışlar yani tabancayı. Ama gerçekten kaba bir silah. Görsel olarak şahane. Şarjörümüzü yine çıkartalım. Güzel bir şarjörü var. Aynı tabanca gerçek şarjörü gibi. Kızak takımı gördüğünüz gibi şıkır şıkır çalışıyor. Horoz kalkıkken tetik düşüyor. Horoz harekette değilse tetik horozu hareket ettirmiyor. Özelliklerinden birisi bu. Bir de kurusıkı tabanca ya da orijinal tabanca fark etmez. Atış mesela şöyle söyleyeyim. Kızak takımı şarjör takılı ve içi boşken geriye doğru kızak takımını çektiğimizde şu şekilde geride kalır. Sebebi budur. Yani tabancanın içinde mermi yoktur. Şarjör de tabancaya takılıdır. Ya da atış yaptık. Tak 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 8-10 tane mermiyi attık. Mermi şarjörde bitti. İşte o zaman kızak takımı yine geride kalır. Peşinden ne yapmamız gerekir? Yedek şarjörümüz varsa boş şarjörü çıkartıp dolu şarjörü yerine geri takarız. Şu mandala şöyle göstereyim. Şu mandala basarak Aşağıya doğru bastığınızda kızak takımı yerine otururken şarjördeki dolu mermiyi de namluya sürer. Tekrar atışa tak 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 devam edebilirsiniz. Ama vatandaşı rahatsız etmeyecek alanlarda. Buna dikkat edelim. Kul hakkına da girmeyelim. Siz sevinirken başkaları üzülmesin arkadaşlar. Eğer yeni şarjör, yani dolu şarjör koymayacaksanız ne yaparsınız? Atış yaptınız, mermi şarjörde bitti. Kızak takımı geride kalır. Dediğim gibi şu kızak takımı tutucu tırnağını aşağıya doğru şöyle bastırarak kızak takımını yerine oturtabilirsiniz. Güzel ama kaba bir silahtır. Arkadaşlar, efsane bir modeldir. Onu da söyleyeyim. Bir zamanlar Deli Yürek vardı. Onun da böyle bir tabancası vardı. Evet. Horozumuzu düşürelim. Videomuzu kapatalım arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, tetiğimizi düşürdük. Biz gidelim. Kendinize iyi bakın tekrar. Allah'a emanet olun.